Birinci soruda iki basamaklı AB doğal sayısı için verilen bileşik önerme doğruymuş. V önermesi doğruysa ikisinin de doğru olması gerekiyor. Bakın burada da V önermesi var. Burada da ikisinin doğru olması gerekiyor. Demek ki R'miz 1'miş. Q'nun değili 1 ise Q'miz 0'dır. Q'miz 0 ise ise önermesinin doğru çıkması için P'nin de 0 olması lazım. Bakın burada P'miz 0 çıktı. Demek ki AB sayısı çift değildir. AB tektir. Q de 0 çıktı. O zaman AB sayısı asal değildir. Bu bilgilere göre AB sayısı tekse B tek sayılardan oluşacak. 1, 3, 5, 7 ve 9 olabilir. Rakamlar toplamında 11 olacaksa A'mız 10 olamaz. O zaman rakam olmaz. 3 ise burası 8 olur. 5 ise 6 olur. 7 ise 4 olur 11 olması için. 9 ise 2 olur. AB asal olmayacak. 29 asal sayıdır. Bu gitti. 47 asal sayıdır. Bu da gitti. 83 de asal sayıdır. Bu da gitti arkadaşlar. Demek ki AB sayısı 65 sayısıymış. O zaman 6 kere 5 nedir? 30'dur. E şıkkı. İkinci soruda Filiz'in gittiği yolla alakalı verilen bileşik önerme doğruymuş. V önermesi ikisi de doğru olduğu zaman doğru çıkar. Bakın burada gene V var. Q de 1'dir, R de 1'dir. Q1, R1. P'nin değili 1 ise P 0'dır. Buna göre P yanlış çıktı arkadaşlar. Demek ki ilk yol ayrımından soldan gitmemiştir, sağdan gitmiş. O zaman Filiz sağdan gidiyorsa bu yolu kullanacak. Q önermesine göre Ç yolundan gitmiştir. R önermesine göre sağdaki yoldan gitmiştir. O zaman Derya'ya gitmiştir arkadaşlar. D şıkkı. Üçüncü soruda Sibel Hanım'ın yaşı kartta 53 gözüküyor. Ama R önermesi 55-65 arasındadır diyor. O zaman R önermesi yanlıştır. R yanlışsa R'nin değili 1'dir. Bu bileşik önerme yanlışmış. V ne zaman yanlış olur arkadaşlar? Diğeri 0 olduğunda. İse önermesi ne zaman 0 olur arkadaşlar? 10 numara durumunda. P 1 olacak. P'miz 1'miş. İkinci de 0 olacak. Q'nun değili 0 ise Q'müz 1'dir arkadaşlar. Sibel Hanım'ın boyu 164 ile 170 arasında olacak.
A olamaz. D de olamaz. E de olamaz. Kilosu 60 kilogramdan fazla olacak. O zaman 58 de olamaz. Cevap C şıkkı. Dördüncü soruda Ayşe'nin yapacağı uçak yolculuğuyla ilgili verilen bileşik önerme doğruymuş. V önermesi doğruysa arkadaşlar ikisinin de doğru olması lazım. Bakın burada gene V var. O zaman bunlar da doğru doğru olması lazım. R'miz 1 çıktı. P'nin değili 1 ise P'miz 0'dır. B'miz 0 ise veya önermesi doğru çıkacaksa Q'nun 1 çıkması lazım. P'de koltuk seçimi için ücret ödemiştir deniyor. O zaman ücret ödememiştir. P yanlıştı. Ödememiş. Bu bilgilere göre koltuk seçiminde ücret ödememiş. O zaman A'dır seçim. Bagaj seçiminde ücret ödememiş. Q doğruydu. O zaman bagaj seçimi de A'dır. Yemek seçiminde ücret ödemiştir. O zaman B olacak. Yemek seçimi A, A, B şıkkımız Edirne.